Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlere WhatsApp için nasıl fake numara alınır onu anlatacağım. Yabancı numara, sanal numara artık her ne deniyorsa. Şimdi arkadaşlar gitmemiz gereken site var S M S nokta org. Bende hesap var zaten. Siz kayıt olmanızı isteyecektir sizden. Şimdi buradan Ukrayna ülkesini seçiyoruz. WhatsApp A plus plus servisler. Stoğumuz yok. Tamam, o zaman Kolombiya seçiyoruz. Al diyoruz ve numaramız alındı. Numarayı aldıktan sonra burayı direkt atıyor. Kopyalıyoruz numarayı. Nerenin? elli yedinin. elli yedi neresi? E, Kolombiya girdik buraya. üç yüz on altı cart curt falan şimdi bağlanıyor ve kodumuzu gönderecek. Buradan, e, S M S seçemiyoruz. Olabilir. Olabilir. Niye olmasın? E, böyle bir durum olduğu zaman zaten, e, buradan iptal edip bakiye iadenizi alabiliyorsunuz. E, edelim. Sonra bir tane daha alalım şimdi. E, buradan yine Kolombiya alıyorum ben. Aldık Kolombiya'mızı. Ee, bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. İlla her zaman verecektir. Genelde beş denemede bir veriyor zaten. <laughs> Yani yalan söylemeyelim. Kod gelmediği zaman koşulsuz şartsız iptal edebiliyorsunuz. Ve şu anda kodumuz gönderildi arkadaşlar. Bakın bu sefer Allah'ın izniyle tek de verecek. Burada S M S gelsin. Çok soruyorsunuz. Yakında Telegram'ı da getireceğim. E, Telegram'ın videosunu da çekeceğim. Telegram var zaten sitede. Hatta göstereyim. Her neyse şimdi kafanızı yormayın. Ee, alınan numaralar. Burada kodumuzun gelmesi lazım. Ha, kodumuz geldi arkadaşlar. Bu kodu alıyorsunuz. Buraya girdik, buraya yapıştırdık ve dönecek, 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 doğrulandı. Bundan sonrası sizde arkadaşlar. Ee, şöyle diyeyim size, buraya geçmeyin sakın. Hesabınıza iki faktörlü doğrulama ekleyin ayarlar güvenlikten. Ekstra olaraktan şunu kesinlikle yapın arkadaşlar. Hesaba yirmi dört saat dokunmayın, arama yazma yapmayın. Ee, burada gördüğünüz gibi her ülke var. Almak istiyorsanız aklınızda bulunsun. Benim sitem zaten, yani şu an çok şey yapmayacağım. Alın arkadaşlar. Sorun yaşarsanız da bana buradan ulaşırsınız. Hadi eyvallah.